Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Monster'da bu hafta konuğumuz Crysis 3. Crytek'in oyun dünyasına armağanlarından bir tanesi. Crysis serisi bildiğiniz gibi her oyunuyla çıktığı dönemde sistemleri hep zorlayan, görsel yönden döneminin ötesinde işler sunmuş bir yapım, bir seri. Crysis 3 de her ne kadar çıkışının üzerinden yıllar geçmiş olsa da bu ünvanı taşıyan bir oyun ve görsel yönden gerçekten etkileyici, gerçekten sistem zorlayan bir oyun. Bu nedenle Monster'da bu haftanın da bu bölümdeki konu. Oyuna girmeden önce her videoda olduğu gibi seçeneklerden grafik ayarlarına gelelim. Gördüğünüz gibi grafik ayarlarımız doku çözünürlüğü çok yüksek, sistem özellikleri çok yüksek. Çözünürlüğümüz de 1920-1080 Full HD çözünürlük uygula diyelim. Gelişmiş grafiklerde de her şeyin çok yüksek olduğunu, bir tek hareket bulanıklığı yani motion blur efektinin orta seviyede olduğunu görüyoruz. Uygula dedikten sonra şöyle geri çıkalım. Tek oyunculu diyelim. Yeni sefer diyelim. Er, asker, binbaşı, süper asker, insan ötesi savaşçı. Asker diyelim. Eğitim oynamak istiyor musunuz? Hayır. Eğitim değil. Direkt bizi savaş alanına sok.
23 yıl önce uzaylı Cell bizim dünyamızı ele geçirdi.
Başlayalım. Evet, Türkçe dublajıyla birlikte, Türkçe seslenmesiyle birlikte
Onları durdurdum. Onları durdurdum.
başlıyoruz.
Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı.
Evet, Cell şirketi.
Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti.
Zaten benim şu an bir şey söylememe de gerek yok. Türkçe altyazı, Türkçe dublaj her şey olduğu için oyunda. Ben susayım, oyun konuşsun biraz açılana kadar.
Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım.
Bu arada seslendirmeleri de sırıtmayan bir oyun. Her ne kadar Çino muydu? Bir karakter vardı. Laz, Karadeniz aksanıyla konuşuyordu. O bayağı komikti ama böyle eğlenceler de olacak işin içinde. Her şey ciddi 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 sürekli. O da olmaz bana kalırsa. Evet, oyun grafikleriyle artık biraz daha oyun tarafından işlenen grafikleri görmeye başladık yavaş yavaş ve şu an 45 FPS'deyiz. Çok da değişmiyor. Umarım değişmez de. Daha yükseğe çıksın, daha inmesin diyelim. Oyuna girmek için Enter üstüne basın. Basalım. Hazır mıyız?
Tamam. Arkamı kollayın.
Hadi bakalım. Arkanı kollarız abi, merak etme.
Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol.
Evet.
Yürüyün.
Yağmurlu bir atmosferde
Dane, ben de dikkatli artık.
Her ne kadar yukarıda 25-26 yazıyor olsa da akıcılık sanki hiç öyle değil yani, onu söyleyebilirim.
Robert, hadi gidelim. Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Evet, 30-35 FPS'leri de gördük şu an.
Anlaşıldı Romeo 1.
Adamlar bizi görmüyor. Güzel. Devam edelim. Nereden gidiyoruz? Bu taraftan mı? Bu tarafta bir şey yok ama. Sen orayı halletsen ben şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim diyorum bir yerlerden. Buradan değil. İlla şuradan mı ilerlememizi istiyorsun? Gidiyorum o zaman ben şuradan.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da Kabolt'la vuran adamları hatırlıyor musun?
Hazır mıyız?
Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları. Nano giysiyi etimden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani.
Nano giysi yetimizden söküp alan adamlar.
Sel, bu adamlar.
Hadi bakalım.
Unut bunu.
Bas escape. Evet, veri tabanı şeyler için ama biz basmayalım. Şöyle ilerleyelim oyun alanında.
Nano giysi takviyesi devam ediyor.
Nano giysi takviyesi devam ediyormuş. Etsin bakalım.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi.
Evet, şu anda daha bir kapalı alanlara doğru geldikçe yavaş yavaş böyle 40 FPS'leri de gördük. Evet, şu an içerideyiz. Açılacak bir yer var mı? Ben mi açacağım? Aç abi, girelim. Girelim içerilere. Evet, içeride bir 30 FPS civarındayız yine. Silah özelleştirme. Şu an özelleştirme dürbün takabiliriz. Namlu. Cephanede böyle olsun. Okey mi? Bence okey. Hazırım ben.
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz.
Tamam. Doğrudan ön kapıdan.
Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil.
Merak etme abi. Tamam. Liberty kubbesine sızalım.
Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan QRF ekipleri var.
Hop. Bu kadar. Merak etmeyin. Burada bizi göremezler. Şu tekrar. Hop, aman diyeyim. Gel şöyle, gel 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 gel. Evet, hayal görüyorsun.
Tamam. Burada hiçbir şey yok. Arkamı kollayın.
Arkanı kollayalım.
Şuraya mı sızacaktık? Kapıyı açamıyoruz ama.
Sakin ol. Yok bir şey.
Sakin ol şampiyon.
Ben onu mıhlayacağım.
Heh, gözüktük mü? Geçmiş olsun. Şöyle. Hop. Geldik buraya kadar. Evet. F. Açabildim mi? Oldu mu? Açıl abi. Sen bizim adamsın. Okey. Gel. Aç abi.
Romeo 1, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Gel devam edelim. Şöyle. Evet, silahımızı aldık.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik.
Şu silah.
Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Hazır mısın abi? Aç kapıyı. Sen mi açacaksın ben mi? Tamam, açtım. Abi bunu o şekilde indirmeye gerek var mı şu adamı? Böyle indirsek güzel. Sen de gel. Gel bakalım. Şöyle seni de indirelim. Güzel, enerji azaldı ama. Hop. Sen bir git bakalım. Diğerleri nerede göremedim. Şöyle arkaya doğru kaçacağım biraz daha. Gördüm. Temiz. Şu an tehdit olmaktan çıkıyoruz yavaş yavaş. Peki. Hop. Aman diyeyim. Nereye kaçtın? Ha, nereye kaçtın bir de bana. Gerçi boşu boşuna mermimi de harcattırdın bana ama. Hop.
Senin canını okuyan şey böyle ateş etmektir.
Pelerin moduna girdi. Dikkatli olun.
Evet, pelerin moduna girdiğimi anladın demek. Ne oldu? Anladın da ne oldu acaba?
Yukarı çık.
Baba. İşinizi böyle bitirirler.
Kaynaklarımız sınırlı, o yüzden yerinde olmak zorunda.
Gel abi, ben geldim. Sen de gel, geçelim şu bölümü, gel. Bakma sen onlara, hiç bakma. Ben mi basıyorum? Neye bas?
Romeo 1, Romeo 2 tüketme tamamlandı. Tamam.
Ha, bunu fırlatmak için. Tamam, gerek yok fırlatmaya. Aç abi kapıyı. Hazır mıyız? 172 metre. Koş abi. Yarın yokmuş gibi koşalım. Değil mi? Bir yardım edeceksin mi abi? Şu kapıyı bir açsana bana.
Acele etmeliyiz. Hadi. Hadi.
Abi B'ye basıyorum. Ha, orayı bastıktan sonra hackleme işlemi. Oldu mu? Tamam. Aa, ben başka yere bakıyormuşum.
Böyle.
Burası selin sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Veri toplamak için okey.
Peki ya Sev?
Çek şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıyım.
Uzaylılar bitmiş. Bu uzay dünyası böyle bir şey. Evet, sel. Hadi bak, burada ben mi okutacağım parmağı? Yoksa sen mi açacaksın?
Bu bir şaka.
Hadi Psycho gidelim.
Hayda, adam öyle kalmış.
Göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın.
Evet, bu kadar
Şimdi bana yüzünü göster.
yani yıl olarak eski olup da bu kadar sistem zorlayan kaç tane oyun vardır diye düşündüğüm zaman aklıma çok fazla seçenek
Psycho hadi gidelim.
Lanet olsun, bulacağım seni.
gelmiyor. Yer yer 30 FPS'nin altına düştüğümüz de oldu ama oyunu en yüksek ayarlarda oynamakta ısrar ettim.
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun.
Şu anda da 32, 34, 31, 30 FPS'lerde gidiyoruz.
Bir sürü genç çığlık atarak öldü. Kalpleri şoka dayanamadı.
Evet, kalpleri şoka dayanamamış. Peki benden ne bekliyorsun? Şurayı açmamı mı? Hadi abi, animasyona gir artık. Ne?
Boş ver onu.
Heh, al silahı abi.
Hadi.
Hadi.
Gidelim.
Gidelim bakalım. Bir yere daha bir baskın yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu da sonlandırırız. Aç abi. Güzel.
Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta biri var.
Beni koruyacaksın. Tamam, seni indirdik. Sizden saklandık. O sona gittiğimiz zaman neden patlıyoruz?
Biraz daha zorlaştırdı.
Güzel. Tamam. Kim vurdu ya? Ha, helikopter de var. Abi helikopter vuruyor. Şimdi anladım ya. Bak öldüm ama ondan sonra anladım hakikaten. Helikopter bütün işi bozuyor. Bütün sırrı bozuyor.
Seni bulmak için uzak tarafta yakalandım.
Buradan çıkamıyoruz değil mi? Koskoca şey olmuşuz o kadar. Üzerimizde milyar dolarlık giysi var.
Kesin hükümle hepsini.
Beni mahveden şey helikopterin gelmesi oluyor. Helikopter gördüğü yerde sıkmaya başlıyor çünkü ve evet, enerjiyi doldur abi. Doldur doldur gelsin. Oh, şöyle derin bir nefes. Çık. Ya da çıkma. Vazgeçtim. Gel. Geri dön. Şurada dur. Enerjiyi doldur. İçeriye sızayım vallahi bitireceğim artık. Kim gördü ya?
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Helikopter gelmesin abi. Şu helikopter bir gidebilir mi? Ya da o gitmeden ben gideyim şöyle. Gelme. Görünmüyorum. Gel gel sen gel. Arkada görenim yok. Sen git. Doldur abi. Gidelim. Hadi bakalım buradan gidelim.
Bu tarafta beni gözleyen kimse yok. Helikopter diğer tarafa bakıyor. Dönme bu tarafa, dönme. Zırhın seni koruyamayacak pislik. Hadi canım. Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin. Kaç abi içeri. Doldurdum abi, doldurdum. Gizlilikle doluyum şu an. Hı. Oldu. Açıl abi. Oh.
Bekle.
Evet. Tekrar tehdit oldum ama orayı geçmeyi başardık.
Plan B.
Artık yavaş yavaş bölümün de sonuna gelebiliriz bana kalırsa.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
Şöyle ilerlerken yavaş yavaş kapanışımızı yapalım. Monster'da bu haftanın konuğu Crysis 3'tü. Oyunu en yüksek ayarlarda. Artık köşe yumuşatmalar 16x, grafikler ultra, o haliyle bile 30 FPS'nin altına yer yer düşerek ama genelde 30-35 FPS civarlarında da kalarak oynamayı başardık. Önümüzdeki haftalarda farklı oyunlarla tekrar karşınızda olma ümidiyle diyelim. Herkese iyi oyunlar.